Evet sevgili arkadaşlar, şimdi evimizin krokisini çizdik. Bu kalem kapaklarını saklayacağım yıldız koyduğum yerlere. Sonra krokiyi Deren'in eline vereceğim ve Deren bu yerlerden, yıldızlı yerlerden eşyaları bulmaya çalışacak.
Evet, ben şimdi salondan başladım. TV ünitesinin yanında bir yıldız görüyoruz. Hemen oraya bakalım. İlk olarak. Burada bir şey yok. Evet, ağacımızı da kontrol edelim. Ah! Burada siyah kapağı bulduk. Evet, şimdi ise iki tane koltuğumuzun yanında, sehpaların yani yanında veya altında veya herhangi bir yerinde bir yıldız var. Şimdi buraya bakacağız. Bakalım. Burayı kontrol edelim ben. Kitaplarımızın arkasında bir şey yok. Burada da bir şey yok. Altında olabilir. Evet. Burada yeşil kapağımızı da bulduk. Yeşil kapağımızla siyah kapağımızı koyduğumuz yerin yanına koyduk. Evet, şimdi devam ediyoruz. Mutfaktan devam edeceğiz. Mutfakta burada bir şey var. Belediye olarak kısaltılmış bir şey.
En köşedeki şeyine.
Aa, anne direkt buna çok orta bir yere konulmuş. Bu şekilde mavi bir kapak.
Bir buldun. İki tane kaldı galiba.
Evet, biri bulduk. Evet, galiba öyle. Bir bu.
B'de ne olabilir sence?
Ne olabilir? Bardak.
Ne olabilir? Köşedeki ne olabilir?
Buzdolabı.
Evet. Bak bakalım.
Evet.
Buzdolabının neresindeymiş? Bir bak bakalım şey yıldızına.
Buzdolabının altında diyor. Alta bir bakalım. Evet, burada.
Buldun mu?
Evet, kırmızı kapak bulduk.
Evet.
Şimdi ise masanın altında bir şey var. Bakalım bu nerede, yani masayı kontrol edeceğiz şimdi.
Evet, bak bakalım.
Evet. Bu aralarında bir şey yok. Şöyle kontrol edelim. Yok buralarda. Şöyle şurada bir kalk var. Bakalım bir.
Halının altında da olabilir belki. Şöyle yapalım. Ay nerede? Evet.
Tam olarak yerine baktın mı krokiden?
Bakalım. Ne diyor? Mutfak masa. Evet, burada olabilitesi. Var mı acaba?
Hadi bakalım.
Bakalım.
Seni bekliyoruz.
<laughs> Aha!
Buldun.
İşte buldum.
Tebrikler.
Alt kapağımda ulaştım ve kroki okumayı öğrendim. Şimdi ise masanın altında bir şey var. Bakalım bu nerede? Yani masayı kontrol edeceğiz şimdi.
Evet, bak bakalım.
Evet. Bu aralarında bir şey yok. Tamam. Şöyle kontrol edelim. Yok buralarda. Şöyle şurada bir kalk var. Bakalım bir. Halının altında da olabilir belki. Şöyle yapalım. Ay nerede? Evet.
Tam olarak yerine baktın mı krokiden?
Bakalım. Ne diyor? Mutfak masa. Evet, burada olabilitesi. Var mı acaba?
Hadi bakalım.
Bakalım.
Seni bekliyoruz.
<laughs> Aha!
Buldun.
İşte buldum.
Tebrikler.